Adventure İstanbul'dan herkese merhaba. Bugün Murat Hocam'la birlikte çok heyecanlıyız. Çünkü yaklaşık 2017 senesinden beri yaklaşık değil, İstanbul Park'ta bir yarış heyecanı yaşıyoruz.
Tabii.
Biliyorsunuz yaklaşık 35 yayındır Murat Hocam'la birlikte motorsporları üzerinde canlı yayınlar yapıyoruz Adventure İstanbul kanalında. Genelde bu yayınları 2 haftada bir çarşamba yapmaya çalışıyorduk. Ama pazartesi alacağız diye düşünüyoruz. Çünkü neden? Pazar günü biliyorsunuz yarışlar oluyor ve onun heyecanıyla bir anda onun soğumadan sizlerle paylaşmak istiyoruz yarışlarda yaşanan olayları. Tabii MotoGP World Superbike'ı bir şekilde takip ediyoruz, sizlere canlı yayınlarda aktarıyoruz Murat Hocam'la birlikte ama burada yarış ortamını solumak, padokun içinde olmak, yarışçılarla birlikte konuşabilmek tabii ki bambaşka bir durum.
O kokuları almak çok güzel.
Sizlerle de bugün yakalayabildiğimiz yarışçılarla konuşacağız ama çok kısıtlı bir program. Yaklaşık 3 gün içerisinde 200 kadar motosiklet yarışa girdi. Yaklaşık 10 tane kadın yarışçı var. Bu sayının da artmasını düşünüyoruz.
Gençler var.
Gençlerimiz var. İlk defa yarışa çıkacak arkadaşlarımız var. Çok tecrübeli isimlerimiz var. Onlarla da konuşmaya çalışacağız içeride, yakalamaya çalışacağız ama şu an oldukça heyecanlıyız ve çok güzel bir gün geçiriyoruz. Bugün cumartesi, yarın da yarışlar var. Ayrıca bu yarışlar tekrardan yapılacakmış. Tarih TMF'nin sitesinde belli olacaktır. Murat Hocam, sen bugün hakkında neler düşünüyorsun?
Yani inşallah harika bir gün olacak. Hem spor açısından hem seyir açısından. Bunun yanında güzel haberler geliyor. Toprağı inşallah önümüzdeki sezonda burada izleme şansımız olacak. Belki birkaç sene içinde MotoGP de tekrar İstanbul Park'a evet geri gelecek.
Evet, World Superbike yetkilileri şu an buralarda geziyorlar.
Evet, evet.
Kimler bilmiyoruz ama onlar da organizasyona bakıyorlar. Bakalım uluslararası bir organizasyon burada yapılabilir mi diye.
Neden olmasın? Daha önce yapıldı.
Gayet yapılır abi. MotoGP'ler biliyorsunuz 2006, 2007, 2008.
Yapıldı. 2007'de biz buradaydık.
Evet, 2008, 2007'de Stoner Ducati ile kazanmıştı.
Tabii, buradaydık.
Melandri'nin kazandığı yarışlar var. Marco Melandri'nin. Ayrıca World Superbike'ı da hep birlikte 2013'te burada izlemiştik.
İzledik.
Kenan Sofuoğlu'nun Sam Lowes'la birlikte muhteşem bir çekişmesini izlemiştik. Açın YouTube'dan izleyin. İstanbul Park, Lowes vs. Kenan Sofuoğlu diye muhteşem yarışı canlı izlemiştik. Onun gibi yarışları tekrardan canlı izlemek istiyoruz İstanbul Park'ta. Tekrardan İstanbul Park'ın motor sporlarıyla, motosiklet yarışlarıyla bir araya gelmesine çok heyecanlıyız.
Evet, burada güzel, güzel bir kalabalık var.
Evet, az sonra birazdan tribünler şimdilik...
Evet.
Aman aman Yıldıray abi kusura bakma.
Evet.
<laughs> Mikrofonunu kırıyorduk az kalsın.
Evet, devam, devam, devam. Hemen. Evet.
Tribünler bugün için boş. Yarın biraz daha dolacaktır pazar günü olması sebebiyle. Ama Sizlerin de merakıyla, sizlerin de gelmesiyle burada muhteşem bir organizasyon oluyor ve bu tribünler oldukça rahat şu an, yani hani oldukça ailenizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla gelip burada pikniğinizi yaparak belki çok güzel bir gün geçirebilirsiniz.
Herkesi bekleriz.
Yarış dolu bir gün geçirebilirsiniz. Az sonra da 250 cc kategorisi zannediyorum seslerden anladığım kadarıyla koşulmaya başlayacak. Onların sesiyle birlikte de biz içeriğimize sizlerle birlikte devam ediyor olacağız. Yarışlar sürüyor. Bazı yarışlar da bitti. Tabii ki bazı kategoriler hala devam ediyor. Burada yakalayabildiğimiz yarışçıları yakalamaya çalışıyoruz. Sevgili Pınar'ı da biliyorsunuz bizim canlı yayınlarımızdan, ayrıca kendisi Galata Motorsporları'nın kurucusu.
Selam.
Pınar bugün hem kadınlar kategorisinde hem de 600B kategorisinde kadın erkek karışık bir kategoride yarıştı. Nasıl geçti Pınar yarışlar?
Valla çok keyifliydi. Çok çok keyifliydi. İstanbul Park'ta olmayı özlemişiz gerçekten. Bir süredir biliyorsunuz kapalıydı.
Evet.
Bu sene açıldı ve ilk yarışta kadınlar grubuyla başladı. Biz şenlendirdik ortalığı yani. Oldukça keyifliydi. Güzel bir ekip vardı. Ben de dördüncü bitirdim. Startta birazcık zaman kaybettim maalesef. Ama tabii genç kızlarımız çok iyiler maşallah. Onları da tebrik ediyorum. Ardından da ikinci yarış işte 600B'ye çıktım. Yeni bir motorum var, 675 Daytona Triumph.
Prime, evet.
İlk defa bu yarışta sürebildim bu motoru burada.
Hı hı.
Daha önce kendi parkurumuzda otodromda sürmüştüm. Tabii orada yüksek süratlere çıkamıyorsunuz küçük antrenman pisti olduğu için.
Doğru.
Burada yüksek süratlerde ilk defa sürme fırsatım oldu. Karma kategoride çıktım erkeklerle beraber.
Hı hı.
Yaklaşık 20 yarışçı vardı. Ben 9. kalktım. Geçtim, geçildim ve yine 9.
Harika.
bitirmeyi başardım ilk
Harika.
Biz de canlı izleyebildik bu arada.
yarışımda.
Senin yarışından görüntüler de var. Muhtemelen onu da vermek isteriz verebilirsek.
Aa, harika. Harika, çok sevinirim.
Çok İstanbul Park'ta biraz daha antrenmana ihtiyaç var zannediyorum. Yeni açıldı pist bu yarışların hizmetine.
Evet. Evet.
Biliyorsunuz 2017'den beri pist yarışları yapılmıyordu tmf tarafında İstanbul Park'ta. Tekrardan dönmesine seviniyoruz. Canlı yayında hatırlarsanız izleyiciler, yarışların nerede yapılacağını bilinmeyen bir dönem vardı. Artık İstanbul Park'ın tekrardan buraya sunulması herkesin heyecanı gözlerinden okunuyor.
Evet. Evet.
Umarım sezonda da başarılı bir sezon geçirerek kategoride devam edersin diye düşünüyoruz.
İnşallah. İnşallah. Hedefimiz o. Biz Galata Motorsporları olarak toplam 11-12 motorla çıktık. Ben iki motor, iki ayrı kategori olduğu için yani 10 yarışçı çıktık yarışa.
Hı.
Bir tane de genç yarışçımız vardı. Onun maalesef motoru arıza yaptı. Yani aslında sayı çok daha yüksek olabilirdi. Tabii şeyde biraz yarışların anonsu da biraz kısa bir şeyde oldu. O yüzden hazırlanmak da tabii biraz böyle karmaşık hislerle hazırlandık. Müthiş bir heyecanla. Çünkü İstanbul Park'ta olmayı çok özlemişiz.
Evet, ilkinin özürü olmaz derler. Bunlar o organizasyonel olarak sürekli eksikler görülüp muhtemelen operasyonel ve organizasyonel durumlar geliştirecek.
Evet. Evet ama çok kısa zamana sıkıştırılmış olmasına rağmen hem antrenman günü, antrenman ve sıralamayı bir arada yaptılar. Hem de yarış ikinci gün bugün. Yarın bir yarış daha olacak, ikinci yarışları olacak. Allah'a şükür şimdilik gayet güzel gidiyor organizasyon. Tabii ki kazalar oluyor, bu işin fıtratında var. Ama beklediğimizin çok çok daha altında gerçekleşti. O yüzden de çok memnunuz. Yarışçılarımız minimum zarar gördüler ve görmediler gibi yani. Bir iki yarışçımız yaralanmış ama onun haricinde genel olarak güzel geçen bir organizasyon oluyor. Teşekkür ediyoruz yetkililere, hem pist yönetimine hem federasyona. Buradan teşekkür ediyorum ben kendi adıma.
Geçmiş olsun diyoruz buradan da kaza yapanlara. Murat Hocam, senin bir sorun var mıdır Pınar Hanım'a?
Tabii ben şimdi Ridermum'u çok da meşgul etmek istemiyorum. Çok yoğun bir
Az sonra evet bir
Evet,
tempoda bugün.
yarış.
5 dakika sonra bir arkadaşımızı yarışa çıkaracağız.
Şimdi diyelim benim elimde bir 600-650'lik makine var ve Galata Motorsporlarına dahil olmak istiyorum.
4 arkadaşımızı, özür dilerim.
Böyle çok hızlı madde madde özetleyebilir miyiz? Kulübe nasıl dahil olabilir ve pistte nasıl yer alabilir? Belli bir takvimden sonra.
Tabii. Tabii. Şimdi şöyle, yarışçı olmak istiyorsak bir kere zaten bu iş yolda sürmekten çok farklı bir iş. Evet. Teknikleri de, çizgileri de, her şeyiyle, ekipmanıyla çok çok farklı bir hikaye. Dolayısıyla öncelikle bunun eğitimini ve doğru yönlendirmesini almak gerekiyor. Çünkü pist dediğiniz zaman gerçekten bir noktadan sonra yaşam mücadelesi gibi bir şey haline geliyor. Orada ayakta kalmak ve yarışı canlı bitirmek, zarar görmeden bitirmek, eğer iddialıysak kupa alarak bitirmek tabii ki önemli olan şey ama bunun bir ön hazırlığı var. Bu ön hazırlıkta öncelikle eğitimden geçiyor ve hazırlıktan geçiyor ve birliktelikten geçiyor. Yani bu ekiple yapılacak bir şey, bireysel olarak yapılacak bir şey gerçekten değil. Çok yorucu. Ben zamanında bireysel olarak yapıyordum. Ama ne zamanki ekibime kavuştum Galata'yla, çok çok rahat bir süreç geçiriyoruz artık hep beraber. Bizi Instagram'dan takip edebilirler. Aktif olarak zaten Instagram'ı kullanıyoruz.
Sizin bir kulüp merkeziniz var. Size nasıl ulaşabilirler fiziki olarak?
Evet, kulüp merkezimiz Tuzla, İstanbul Tuzla'da, Orhanlı'da otodrom pistini yarış merkezi olarak kullanıyoruz biz. Pist deneyimi programları yapıyoruz. O programları da sevgili Koray yürütüyor biliyorsunuz. Türkiye şampiyonu kendisi. O programları da o yürütüyor. Eğer yarışçı olmak istiyorlarsa seyircilerimiz bize Instagram'dan veya web sitemizden galatamotorsporları.org'dan ulaşabilirler. Ve her türlü bilgiyi kendilerine sağlamaya hazırız. Burada özellikle belirtmek istediğim bir şey var.
Bu kulübün kuruluş amacı kadın ve çocuk yarışçıların aslında bu spora katılmasıydı öncelikli olarak.
Harika. Harika.
Çünkü çok erkek egemen bir spor dalı ama Allah'a şükür şimdi bugün burada 10 kadın var yarışan.
Bugün çok güzeldi. Evet, çok güzeldi.
Ve ben ilk defa 600'de karmaya çıktım.
Aslanlar gibi.
Aslanlar gibi çıktık vallahi, yani aslan zaten <laughs> bir dişi aslan.
Evet. Evet.
Çok da keyifli. Bu sayının artmasını istiyoruz. O yüzden öncelikle ve özellikle çocukları ve kadınları ve genç erkekleri mutlaka bekliyoruz bizim pistimizde beraber yarış eğitimlerini yapmak için.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Kıymetli
Zamanın için çok teşekkür ederiz.
Çok mersi.
Sizin de motor birazdan piste çıkıyor.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Bu kadar kısa bir arada bize vakit ayırdınız.
Ne demek, her zaman.
Başarılar.
Çok mersi.
Hoşça kal. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Yarışçıları yarış aralarında yakalamaya devam ediyoruz. Burada da en son canlı yayınımıza konuk olan sevgili Altuğ İnan abimiz var. Abi selamlar.
Merhaba. Merhaba.
Seneler sonra 2017'den beri burada yarışmıyordunuz.
Merhabalar abi.
Evet.
Uzun seneler sonra, yani yaklaşık 7-8 sene olmuş. Tekrardan İstanbul Park'ta olmak nasıl bir duygu?
Ya bir kere bu pist çok sevdiğimiz bir pist. Çok güzel bir pist. Asfaltını da yenilediler. Geçen sene Formula 1 geldiği zaman Apex'leri gerçek Apex boyasıyla yaptılar. Çünkü Apex'lere de artık çıkabiliyoruz. Çok daha keyifli, çok daha güzel oldu. Tabii heyecanlı olduk bu şeyde. Uzun zamandır burada yarış olmuyordu. Track day oluyordu belki ama yarış olmuyordu.
Apayrı bir heyecan yani.
Evet. İyi oldu. Katılım da çok iyiydi. Yani 200'e yakın motosiklet var bildiğim kadarıyla. Güzel oldu. Zaten yarın yine yarış var. Bir tane daha böyle bir hafta sonu yapacaklarmış. Öyle bitirecekler ama devamı gelir inşallah.
Abi bize bu muhteşem Yamaha R1'den biraz bahseder misin? Piste nasıl hazırladın? İnanılmaz bir makine. Bize biraz anlatır mısın abi? Yani yol makinesinden ne farklılıkları var?
Şimdi bu benim, evet benim 2023 model Yamaha'm. Bunu 0 kilometre aldım. Ondan sonra tabii bütün orijinallerini çıkarttık. Her şeyini yarış haline getirdik.
Harika.
Ne yaptık? Motorunda çok fazla oynama yapmadık. Sadece beyni birazcık yarış beyni olarak programladık.
Aldığın güç ne civardaydı abi fabrika çıkışı?
Yani 200 beygir civarlarındadır.
O civarda bir şey.
Şu anda da belki de 210 beygirdir.
Tamam.
Yani bir 10-15 beygir farklı fazla olabilir.
Tamam abi.
Frenlerini birazcık daha sıkılaştırdık. Çünkü hem gaz fren, gaz fren, gaz fren yapıyoruz. Dolayısıyla da içindeki yağ zaten yarış yağı kullanıyoruz. Ve manet gelmeye başlıyor çok fazla fren yaptığımız için ısınıyor. Onun için bir şeyimiz var. Fren merkezimiz var. Disklerimiz farklı. Ayaklıklarımız farklı. Biraz daha yukarıya doğru çıkıyoruz.
Evet.
Yanlara gelirken.
Ters zaten vites.
Evet, benim vitesim ters. Düz kullanan da var ama ters. Evet, ters.
Peki onun biraz sebebinden bahseder misin abi?
Ya virajın içinde bazen vitesi yükseltmen gerekebiliyor.
Bilmeyenler, merak edenler olabilir. Evet.
O zaman ayağı içeriye sokmak birazcık zor oluyor.
Hı hı.
Böyle daha kolay.
O yüzden ters sırayla kullanıyorsunuz vitesi.
Evet, onun için ters kullanıyoruz.
Benim pistte abi motoru böyle bir yapmışlığım var.
Tabii.
Ayağımı sol virajda altına almıştım vitesin. Motor tık etti. Ayağı sıkışıyor yani.
Tabii.
Bilmiyorsun sen o mesafeyi o an.
Tabii.
Evet.
Tabii.
Çok önemli.
Amortisörlerimiz değişik. Amortisörlerimiz yarış amortisörleri. İşte dashboard'umuzu değiştiriyoruz. Ben görmek istediklerimi dashboard'a koyuyorum.
Tabii.
İşte düğmelerimiz var. İşte çeker mi arkadaş bilmiyorum ama işte düğmelerimiz burada.
Bunlar önemli detaylar. Birazdan bunlara gireriz abi.
Bu düğmeleri bir alalım istiyorsanız şöyle bir.
Ben şeyi de açayım istersen.
Tabii.
Ekranı da açayım.
Hangi veriler var karşımızda?
Benim şu anda benim istediğim şey, ben burada biz kilometre saati görmüyoruz. Yani kaç kilometreyle gittiğimizi şey yapmıyoruz ama içine girersek içinde görebiliriz onu.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi GPRS uyduyu görmediği için burada best time'ımızı göstermiyor.
Çok muhteşem. Hı hı.
Ama şey olarak dünyanın birçok pisti bunun içinde yüklü. İstanbul Park da yüklü tabii.
Hı hı.
Ben burada yaptığım turu görüyorum. Bu son turum.
Hı hı.
Ve bu da en iyi turum.
Hı hı.
Bu da mesela diyelim ki best time'ım 2.04 ve gidiyorum şeyde normal turda gidiyorum. Burası bana normal turda daha mı iyiyim, eksi miyim, artı mıyım onu gösteriyor.
Çok iyi.
Yani daha mı iyi dönüyorum, daha mı şeyim. Baktık işte bu da zaten daha çok sıralamalarda oluyor. Baktık çok fazla, yani bir hata yaptık diyelim, birazcık şey oldu, ara açıldı. O zaman hiç zorlamıyoruz kendimizi.
Hı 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 hı.
Hararetimiz bizim için çok önemli çünkü bizde fan yok, motor fanı yok.
Hı hı.
Daha büyük bir radyatör var, su ve yağ radyatörü var.
Hı hı.
Geldiği zaman hemen zaten şey yapıyoruz.
Bu ağırlık sebebiyle mi fan kullanılmıyor?
Evet, aynen öyle. Ağırlık sebebiyle yapıyoruz.
Hı hı.
Zaten shifter'ımız var, bütün motosikletlerde shifter var.
Hı hı.
Hı hı hı.
Ben kısa gaz kolu kullanmam lazım aslında.
Hı hı.
Çünkü bileğim daha önce bir yarışta kırılmıştı.
Hı hı.
Tam çeviremiyorum ama kısa gaz koluna da alışmak biraz zaman alıyor.
Hı hı.
Hı hı hı.
Evet.
Dolayısıyla da şu anda çok şey yapmıyorum. Kısa gaz kolu kullanmıyorum.
Hı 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 hı.
Biz şeye göre tabii korumalarımız var burada. İşte motor korumalarımız var. Egzozumuz zaten yarış egzozu komple.
Aerodinami görüyorum abi ekstradan.
Evet. Ya aslında bunu herkes takmıyor ama benimle aslında dalga da geçiyorlar bununla ilgili. Ama bu Yüksek süratlerde bayağı işe yarıyor bu rüzgarlık. Ama bu eski modelin rüzgarlığı. Şimdi yeni model rüzgarlık da var. O da onu da işte tabii Türkiye'de bizim parça bulmamız biraz zor oluyor.
Bunu da deneyeceksiniz herhalde ilerleyen. Doğru.
Dolayısıyla da parça yurt dışına yarışa gittiğimiz zaman ancak yapabiliyoruz.
Tabii.
Başka nesi? Ha, içeriden şey yapabiliyoruz. İçeride mesela lastik işte 10. turda, 5, 7. turda, 8. turda bitmeye başlayınca traction'ımızı ister içeriden düğmelerle yükseltebiliyoruz.
Çok iyi.
Yani lastik biraz daha, motor biraz daha bunu tutsun diye, bize tehlike yaratmasın diye.
Evet.
İçeriden bütün ayarları kendimiz yapabiliyoruz yarış esnasında.
Şimdi mesela abi bugün yavaş yavaş bitmek üzere. Bu akşam bu makine hangi bakımları görecek yarın için abi?
Her şey. Yani komple sökülecek, yağları değişecek, fren yağları değişecek, balataları değişecek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi ikinci yarış için ikinci çift lastiğimizi taktık.
Tamam abi.
Bütün yağ, sıvıların hepsi, su hariç tabii.
Hı hı.
Sıvıların hepsi değişecek, yağları değişecek. İşte fren bizim için çok önemli. İstanbul Park'ta uzun fren yapmak zorunda kalıyoruz. Doğru. Dolayısıyla da çok ısınıyor şey. Şimdi güzel aslında balataları soğutan rüzgarlıklar var.
Hı hı.
Onları da bulamıyoruz Türkiye'de. Aslında onlar baya baya işe yarıyor.
Evet.
Soğutuyor yani
Evet.
Doğru,
uzun şeyde.
Superbike ve GP makinelerinde görüyoruz.
MotoGP'de gördüğümüz.
Evet, evet.
Evet. Benim arkadaşım Şahin'inkinde var ama benim kleperim, fren kleperim biraz daha profesyonel, biraz daha şey, daha iyi. Ona göre rüzgarlık bulmak biraz zor.
Anladım.
Peki yakıt mesela bugün için bir regülasyon var mı abi? Hani şu kadar litre yakıt koyabiliyorsun motora.
Maalesef ki İstanbul Park'ta, İstanbul Park çok uzun biliyorsun.
Hı. Hı hı.
10 tur şey. Mesela bugün biz ölçmek için 10 turu şeyimiz de olmadı. Çok vaktimiz olmadı.
Hı hı.
Performanslı kullanma konusunda çok vaktimiz olmadı. Çünkü çok az zaman vardı.
Evet.
Sıralama hemen daha çıkıldığı gibi sıralama yapıldı. Ondan sonra sadece bugün bir 15 dakikalık antrenmanımız vardı. Dolayısıyla da 10 turda performans olarak 10 tur ne kadar yakacağımızı çok tespit edemedik.
Hı hı.
Onun için doldurduk.
Anladım abi. Tabii.
Şimdi bu yarıştan sonra onu benim mekanikerim daha iyi biliyor. Bu yarıştan sonra ne yakmış onu tespit edecek. Çekiyoruz içeridekini, ne var?
Hı hı.
Çünkü doluydu şeyimiz.
Tabii.
Şu anda ne yaptı? Ona göre bundan sonraki yarışta koyacağız.
Peki günlük bir
Yarınki yarışı ona göre.
Bugün akşam da yarış var.
5.30'daki doğru.
5.30'da.
evet.
Doğru.
Evet.
Günlük bir yakıt limitiniz var mı abi?
Yok. Hayır hayır, öyle bir şey yok.
Devamlı depoyu doldurup doldurup devam çıkabiliyorsun yani.
Yani evet.
Ha.
Ya tabii sıralamaya çıkarken kaç tur atacağımıza bağlı. O zaman çok da doldurmuyoruz.
Tamam. Tamam.
Mesela bugün beni son turda Harun geçti. Harun'la benim aramda 15 kilo var.
Tabii. Senin şu an boyun ve kilon ne kadar abi?
Yani ben 1.80 boyundayım.
80'e 80'e 80.
Şu anda 80 kiloyum.
Tamam abi.
Aslında daha aşağı olmam lazım. Yani 75-76'lara inersem daha iyi olur ama o zaman da çok zayıf oluyorsun diyorlar.
Hı hı. Hı hı. Daha iyi olur abi. Tamam.
Güç de gerekiyor abi biraz değil mi tabii?
Tabii.
Kas gücü.
Tabii.
Son bir iki soru. Abi şu an gördüğüm kadarıyla lastik battaniyelerim var.
Evet.
Bunlar lastiği abi kaç derecede tutmak için tasarlanmış aygıtlar?
Şimdi tabii ona göre, havaya göre şey yapıyoruz ama şu anda benimkiler 90 derecede. Evet, 90 derecede.
90 derece. 90 derece.
Evet. Şimdi çünkü çıktığımız gibi hemen performans yapmamız lazım.
Tamam.
Hatta gridde beklerken, yani yarışı beklerken bile bu su ısıtıcılar geliyor.
Tabii.
Türkiye'de jeneratör sokmak yasak içeriye.
Tamam. Tamam.
Ama Avrupa'da biz jeneratör sokup onları ısıtmaya devam ediyoruz ki hemen performansa şey yapalım diye.
Bunlar çok kıymetli bilgiler yani. Tamam abi. Tabii.
Bir de tabii lastiği de soğutmamak lazım içeride.
Tabii, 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 tabii.
Yani dur lay lay lom ben bir dolaşayım falan filan yok.
Sürüş esnasında da tabii.
Evet. Sürüş esnasında da boş turda da.
Tabii.
Hem frenimizi ısıtıyoruz çünkü buradan start yaptığımız zaman ilk turda frenimiz sıcak olması lazım.
Tabii. Tabii.
Lastiğimizin sıcak olması lazım ki tutsun. Onun için o şeylere çok dikkat ediyoruz. Onları mekanikerler yapıyor zaten.
Harika. Harika. Evet.
Yarım saat sonra yarışı var Altuğ abinin.
Tabii, tabii, tabii.
O
Altuğ abi.
Evet, galiba yarım saat sonra.
sebeple çok da daha fazla vaktini almayalım.
Evet.
Çok
Tabii, tabii.
Estağfurullah, estağfurullah.
teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Abi çok teşekkür ederiz. Başarılar tekrar.
Biz de yarış severler olarak burada bu havayı soluduğumuz için çok teşekkür ediyoruz. Buradan TMF'de teşekkürler tekrardan bu organizasyonu buraya getirdikleri için.
Evet, evet, evet. Evet.
İlerleyen yarışlarda da görüşeceğiz inşallah Altuğ abi.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Sana da başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Harika.
Hoşça kal.
Görüşürüz. Sağ olun.
Görüşmek
Görüşürüz. Görüşürüz.
üzere. Türkiye'de motosiklet yarışları denince akla gelen ilk isimlerden biri sevgili Tolga Hoca ile Tolga Uprak'la birlikteyiz.
Eyvallah.
Hocam nasılsın?
İyi, teşekkür ederim.
Nasıl geçiyor gün?
Çok güzel geçiyor. 10 yıl aradan sonra burada motosiklet yarışları düzenlenmeye başladı tekrar. Ve tabii bunun heyecanıyla çok güzel bir katılım da var. Her ne kadar yarışan neredeyse hiç kimse çok fazla hazır değildi. İşte çünkü bir sezona hazır değilsin, motosikletin yok falan ama çok kısa zamanda herkes toplanıp burayı sevdiği için herkes buraya geldi. Ve sizin de gördüğünüz gibi çok güzel bir organizasyon oluyor. Yani neredeyse büyük bir kaza bile olmadı. Çünkü biz çok güvenli. Burada her şey çok üst standartlarda yapılıyor. Dolayısıyla keyfimiz çok yerinde, çok eğleniyoruz. Ben de en son 2014'te yarışlara katıldım. O zamandan beri yarışmıyordum çünkü Türkiye'deki pistler yarışmaya çok müsait olduğunu düşünmediğim için, bu işi yapmaya çok uygun olmadığını düşündüğüm için, fakat İstanbul Park'ta tekrar bu organizasyon başlayınca ben de bir motosiklet kaptım.
Harika.
Geldim buraya, güzel bir yarış da yaptık. İkinci bitirdim yarışmayı. Genç bir arkadaşım var, Mert. Avrupa Şampiyonası'na yarışıyor. O birinci oldu. Çok eğlendik. Herkes de eğleniyormuş gibi geliyor bana.
Evet.
Bizler de izleyiciler olarak çok heyecanlıyız. Çünkü çok uzun zamandır burada doğrudan motosiklet yarışı izleyemiyorduk. Biliyorsunuz motosiklet yarışı izlemek için yurt dışına gitmeniz gerekiyor. Ya da işte bir aralar dediğiniz İzmir'de yapılabiliyordu yarışlar. Uşak'ta bazı yarışlar yapılıyor ama bu ölçekte olmuyor tabii. Tekrardan ünlü yarışçılarla bir araya gelmek, bu petrol kokusunu koklayabilmek ve bu sesi duyabilmek çok heyecanlı.
Şu an buram buram geliyor bana. Çok mutluyum yani.
Yani bu işin neredeyse başından beri olan, aktif olan herkes şu anda burada. Ve herkes bir araya geliyor.
Evet.
Herkes birbirine yardım ediyor. Herkes birbirinin ucundan tutuyor.
Bir panayır havası var.
Yani güzel bir birlik var etrafta. Bu çok keyifli.
Herkes spor için burada yani.
Aynen spor için burada. Yani iyi şartlarda yarışınca herkes bu işin standartı yükseliyor. Herkes katılıyor. Keyifliyiz yani.
Harika. Emeğinize sağlık.
Size de teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz Tolga Hocam bize vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Arkadaşlar bu heyecanı kaçırmayın. Muhtemelen siz bunu izlediğinizde yarınki yarışlar da koşulmuş olacak ama önümüzdeki günlerde tekrardan İstanbul Park'ta evet.
Tekrar devam edecek yarışlar 3. 4. 5. 6. ayak bu sene mutlaka herkesi bekliyoruz. Eğer ki siz izlemeye gelirseniz, katılırsanız bu bize daha çok keyif, daha çok şevk ve daha çok katılım sağlayacak. Dolayısıyla bu seyircisiyle birlikte bütün olaraktan büyüyen bir şey. Herkesi bekliyoruz buraya bir dahaki yarışlara. Teşekkürler.
Burada ortam çok güzel. Çoluğunuzu çocuğunuzu alın. Tribünler de rahat şimdilik. Daha popüler olana kadar bu kadar yakın olmanın keyfini çıkarın derim. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Evet Murat Hocam, yarış dolu bir gün geçirdik. Neler düşünüyorsun? Tekrardan seneler sonra İstanbul Park'ta motosiklet yarışlarını izledik. Sevgili Pınar Altuğ'yla konuştuk, Altuğ İnan'la konuştuk, yarışçılarla konuştuk ve onların da heyecanını sizlerle paylaştık. Güzel bir gündü abi.
Çok güzel bir gündü. Burada eski yüzler var, tanıdık yüzler var, yeni yüzler var. Her yaştan insan burada, cıvıl cıvıl bir gün. İnşallah önümüzdeki haftalarda, aylarda burada hareket devam edecek. Biz tabii ki televizyon önünde yarış izlemek ayrı bir deneyim ama burada bulunmak bence çok daha keyifli.
Evet abi, bu petrol kokusu bile şu an geliyor.
Sesler, kokular bizim sevdiğimiz şeyler. Bizim sevdiğimiz şeyler.
Gerçekten güzel.
Yani bugün 250'lik makine bile yeri göğü inlete inlete geçiyor.
Oh.
Binlikleri hiç söylemiyorum bile. O yüzden herkesi koltuktan kalkıp buraya davet ediyoruz. Keyifli bir gün dileriz herkese.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.
Görüşürüz.